Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi arkamda kocaman alışveriş poşetleri ve alışveriş kutuları var arkadaşlar. Bunlar ne diye sorabilirsiniz. Arkadaşlar bunlar bizim bu seneki son sezon kapanış alışverişimiz. Gördüğünüz alışverişimiz. Arkadaşlar burada bütün aile üyelerine var. Özellikle de bana. Bugün size bunların hepsini göstereceğim ayrıntılı ve detaylı olarak. Videoya geçmeden önce videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim. Bu arada ben çok heyecanlıyım. Hemen buradaki kutulardan başlayalım arkadaşlar. Burada ilk öncelikle böyle bir terlik var. Bu Polo'nun terliği. Bunu bana aldık. Çünkü dediğim gibi bir sürpriz olacak yakında. Çok söylemek istemiyorum. Bunu arkadaşlar ne kadar aldık söyleyeyim. 70 TL'ye almışız. Böyle ama ben çok beğendim. Bunu böyle koyuyorum. Sonra burada bir tane Lumberjack kutusu var. Bu benim kardeşimin. Bunu Eflin seçti. Biz normalde ona Polo'nun böyle güzel bir hologramlı bir ayakkabısını beğendik. Sonra gitmiş bunu beğendim dedi. Biz onun kalbini kıramadık. Onun beğendiğini aldık. Bu ne kadar? Bunun fiyatı yazmıyor arkadaşlar ama bu 80 olması lazım. Öyle hatırlıyorum. 80 ya da 90 gibi bir şeydi. Sonra burada bir tane daha ayakkabı var. Kimi bilmiyorum. Bu da Polo'nun. Evet, bu benim ayakkabım. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Kenarında böyle Ospa yazıyor. Böyle. Düz bir ayakkabı tercih etmek istedim arkadaşlar. Çünkü ne bileyim ben böyle istedim bir tane de. Bunun fiyatı arkadaşlar 150 TL'ymiş. Bunu da koyayım. Sonra burada bir tane daha ayakkabı var. Bu da Polo'nun. Herhalde biz bütün aile Polo'dan aldık. Öyle düşünüyorum. Bu da böyle annemin ayakkabısı arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu ne kadardı? Unuttum. Bakayım. Arkadaşlar bu da 190 liraymış. Koyayım kenara. Annem de kendi ayakkabısını hemen gösteriyor arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Bu arada Tuana ile aynı numara giyiyoruz.
Evet.
<laughs> Arkadaşlara söyleyeyim.
Bunu normalde annem denemişti. Sonra ben bunu beğendim.
Aynen. Tuana ile aynı numara giyiyoruz.
Sonra burada babamın ayakkabısı var. Biraz kocaman çünkü babamın ayak numarası biraz büyük. Bu da Polo'nun. Böyle bir ayakkabı arkadaşlar. Bu 160 TL'ymiş. Ay. Yani ayakkabılar bu kadar arkadaşlar. Ama böyle bütün aile aldı yani ayakkabı. Şöyle koyayım. Onlar da benim terliklerim. Şimdi devam edelim hemen alışverişimize. Burada bir paket var. Bu normalde burada bunun poşeti bu değil arkadaşlar. Bunu biz Lumberjack'ten aldık. Böyle annemin ve babamın kışlık hırkaları, hırka mı denir? Polar ceketler.
Ceket.
Bu böyle annemin ama bunu ben de giyeceğim. Bakın bu şekilde Lumberjack'in. Bunların tanesi 150 TL'ydi arkadaşlar.
Bunu şöyle koyalım. Bu da babamın. Bakın bu da böyle polar. Bu da 150 TL. Bakın böyle hatta. Sonra arkadaşlar, bu arada gerçekten çok yumuşacıklar. Anneminkini arada ben de giyeceğim çünkü bana oluyor, denedim.
Denesene Tuana. Hayır, dene dene dene.
Denemem, çok sıcak, çok sıcak. Video sonunda belki. Sonra burada bir tane gratis poşeti var arkadaşlar. Böyle bir tane duş jeli. Bu kokusu çok güzel arkadaşlar. Aa, çok güzel kokuyor. Böyle bunu koyuyoruz. Bu arada bu 9 liraydı. O yüzden bundan bir tane daha aldık. Çünkü bunlar indirimdeydi hatta. Çok beğendik ama kokusunu. Bunu da koyalım. Sonra arkadaşlar burada annemin bu var. Bu ne kadardı anne? 2,5 mu 3 mü?
Yok. İndirimde 4,5 mu neydi indirimden?
Ha evet.
Normalde 9 liraydı.
Böyle bir işte şey. Sonra burada benim yüz yıkama, yüz temizleme jelim. Neyli? İndirimli fiyatı 15.75, 16 gibi bir şeydi arkadaşlar. Sonra devam edelim. Bunu ben açarken birazcık böyle yırttım. Bu arada bunu çok size de öneriyorum. Acayip güzel kokulu bir şey. Aa, çok güzel kokuyor. İsmi bunun Vanilla Spice. Bu da BBT'nin. Bu da 5 lira ya da 6 lira. Öyle bir şeydi arkadaşlar. Koyalım. Fiyatlarını tam hatırlamıyorum. Bu da böyle kardeşimin kremi. Rapunzel'li. Bu da kasanın önünden almıştık. Bu da 3 lira gibi bir şeydi. Evet arkadaşlar, gratis bu kadardı. Şimdi Watsons'a geçelim. Burada da Watsons var arkadaşlar. Burada bir tane Elidor'un saç kremi. Bu benim. Hindistan cevizli. Burada bu acayip güzel kokuyor ve saçlarım benim normalde kabarıyor arkadaşlar ama bu kabarmayı da önleyen bir krem.
Fiyatı da 17 liraydı sanırım onun. 16.90'da.
20 idi galiba.
Ben 16.90 hatırlıyorum ama.
Ya 16.90 ya da 20.
Ya da 19.90.
Öyle bir şey arkadaşlar.
Aha.
Bu annemin kremi Nivea.
19.90.
Bu da 20 liraydı anne işte.
<laughs> 20.
Arkadaşlar 19.99 mu diyeceksin anneciğim? Böyle bir saç şampuanı.
Bu da indirimdeydi.
Bioblas'ın.
21 liraya indirimde aldık. Tabii normalde daha pahalı.
Çok pahalıdır çünkü.
Tabii normalde çok pahalı ama onu indirimden aldık.
1000 milim arkadaşlar.
Keratinli olduğu için.
Bu da böyle. Şimdi Watsons'da bitti. Yavaş yavaş kıyafetlerimize geçiyoruz arkadaşlar. Sırada olmazsa olmaz penti var. Dediğim gibi bir yere hazırlık var. Hazırlık var yani. O yüzden siz bence hemen bizi takip alın ve bildirim zillerinizi açın. Şimdi ilk önce
Sezon sonu tatili mi acaba?
bilmem.
<laughs>
Böyle bir mayo. Arkası da böyle. Bu benim arkadaşlar. Bu ne kadar? Bu ne?
Yani bizim aldığımız fiyatı göster bence.
186. Burada fiyat yazmıyor ki.
Biz bunu ne kadar almıştık? 60 liraya indirimden aldık.
Biz işte 60 liraya mı aldık?
Aha, indirimden.
Bu arada normal fiyatı 186'ymış arkadaşlar.
Tabii şu an sezon bittiği için.
Ama böyle bunun rengine falan acayip bayıldım. Sırtı da böyle açık arkadaşlar. Bu da mayomuz. Sonra Eflin'in var.
Kanalı takip edin arkadaşlar. Bu mayoyu Tuana'nın üzerinde en yakın zamanda göreceksiniz.
Evet. Bu da Eflin'in. Bunu da Eflin'e aldık. Arkası da böyle fiyonklu.
O da 59.90 ya da 69.90.
Bu da 60, bu da 60, bu da 60'tı arkadaşlar.
Aynen. Öyle olması lazım.
Penti de bu kadardı. Sonra favorilerimden biri tabii ki de Adax'a geçelim. Bunu ben bu arada sipariş ettim. Hatta videodan önce geldi. Denedim, çok güzel oldu. Bunları göstereceğim.
Sevimli Kardeşler'de videosu var.
Evet.
Arkadaşlar kanalda.
Böyle siyah bir eşofman altı. Bakın böyle arkadaşlar. Böyle ve böyle. Bunun fiyatı 65 liraydı ama yazmıyor. Bu 65 liraydı. Bundan bir tane daha var arkadaşlar. Ama bunun rengi farklı. Bakın bu da böyle pudra pembe. Bu da 65 liraydı. Aa, bunun üzerinde 55 yazıyor.
Ama indirimden aldık zaten. 65-55'e düşmüştü.
Ha evet doğru. Bunu 55 almıştık. Bunu da 65 almıştık. Hatırladım. Sonra devam edelim. Bir tane daha Adax paketimiz var burada. Bunu da internetten aldık. Ama dediğim gibi onun kargo poşetini kaybettiğim için bunu bu pakete koydum. Böyle bir hırka. Ben bunu giydim. Bunun fiyatı da 65-70 gibi, 70 civarı bir şeydi. Ama çok güzel bir hırka arkadaşlar. Sonra burada bir tane poşet var. Bu da normalde neredendi? Full olan değildi.
Lumberjack. Lumberjack'ten.
Arkadaşlar poşetler karışık.
Kinetics ve Lumberjack.
Karışık. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi çıkartayım. Aa, bu benim taytım. Bakın şöyle göstereyim. Kinetics'in böyle arkası böyle, yanları da böyle bir tayt.
Bunu ne kadar aldık?
Bunu 50 ya da 40.
Evet.
Öyle.
49.90 ya da indirimden öyle olması lazım.
Ya 49.90 ya da 39 40.
Ya da 59.90.
Evet ya 49.90'da.
90 olabilir, evet.
Bu sonra böyle bir babamın tişörtü. Bu da Lumberjack.
Bunu Lumberjack'ten aldık. Fiyatını gösterelim arkadaşlara.
Bu indirimdeymiş.
40 liraya.
40 TL'yi almışız. Böyle. Sonra babamın yine bir tane daha tişört almıştı. Biz de babama çalışmışız mübarek arkadaşlar. Bu Kinetics'in. Bu da 40 TL'ymiş. Böyle bir tişört. Bu da çorap. Bunu da gratisten aldık galiba.
<gasps> Babana. Babana.
Babamın çorabı. Bunun fiyatı yazmıyor. 20 lira mıydı?
Öyle bir şeydi. 20 liraydı.
Evet, bu da 20 gibi bir şeydi arkadaşlar. Bu da bitti. Bu arada Lumberjack poşetlerini de kaybetmişiz. Şimdi LCY2'ye geçelim.
Burada da genelde hep babama, benim burada bir parça var arkadaşlar. Böyle bir üst. Bunun fiyatı arkadaşlar indirim, baya baya indirime girmiş bu. Bu 50 liraydı normalde, 20'ye düşmüş.
Kaçtan kaça düşmüş? Evet. 49.90'dan 20'ye.
İlk önce 50'den 35.99'a düşmüş, 35.99'dan 24.99'a düşmüş. Ondan sonra 24.99'dan da 20'ye düşmüş. Böyle bir tişört, ben buna bayıldım. Bu arada hırkamın içinde de çok güzel oluyor arkadaşlar. Sonra babamın var bir tane. Parasına bakayım ilk. 26 TL'ymiş. Böyle bir tişört, siyah, dümdüz siyah. Bunu babam yatmak için aldı.
<laughs> Yok, normalde de giyiyor. Normalde siyah tişört seviyor baban kotların üzerine.
Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Bakın babama da almışız ama bir şeyler yüzmek için böyle. Bu da 40 TL. Yüzme şortusu. Bir de babama kot almışız arkadaşlar. Bu arada bu bitti. Kot almışız bir de babama 90 TL'ye. Bakın. Açayım bunu da arkadaşlar. Böyle bir.
Tuana senin boyun kadar ayağa kalksana. <laughs> Ayağa kalksana. Kotu tut. Üzerine tut kotu. Senin boyun kadar neredeyse. <laughs> Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar cidden boyum kadar benim böyle.
Ama bu senin boyunun kısalığından değil, babanın boyunun uzunluğunda.
Bence de.
Babası 1.90 arkadaşlar.
Yani arkadaşlar bu şekilde. Eşofmanımı deneyeyim mi?
Eşofmanı dene, pudrayı dene bence.
Tam pudrayı deneyeceğim arkadaşlar sizin için.
Ama siyah dene, üstündeki de pudra zaten.
Ne?
Aa pudrayı giy, üzerine benim ceketimi giy. Çünkü siyahla pudra çok yakışır. Dene dene, evet. Önce pudrayı giy.
Ya bence ben şunu giyeceğim arkadaşlar. Bu. Altına da bu.
Olur.
3, 2, 1.
Bir.
Evet arkadaşlar, ben geldim. Bu arada bayıldım gördüğünüz gibi. Sizce nasıl olmuş? Bence çok şirin oldu kombinim böyle. Üzerime hırkam da var aslında. Giyeyim mi?
Bence hırkanı değil de benim ceketi bir dene.
Senin ceketine.
Polar. Aha, siyah. Çünkü o güzel olur bunların üzerine.
Bu arada bunun pudrası da arkadaşlar bayağı güzel oluyor. Eğer hala da izlemediyseniz kanalımızda var. Okuldan dönüş sürpriz hediyeler diye arkadaşlar. Onda bu eşofmandan istemiştim. Fakat büyük gelmişti. Biz de bunun küçük bedeniyle iade ettik. Yanında da hatta annem ne demişti arkadaşlar, söz vermişti.
X small.
Yanında da başka şeyler olabilir belki demişti. Yanına da pudra pembesini aldırdım. Çünkü o da gerçekten çok hoşuma gitti.
Arkadaşlar Tuana'yla beden ölçülerimiz yakın sayılır.
Şimdi bunu giyeceğim. Artık aynı sayılır.
Tuana X small, ben medium. Şu an giydiği ceket medium. Medium ceket deniyor.
Ama üstler oluyor bana.
Evet.
Arkadaşlar
Biraz büyük gelecek sana gerçi bu ama önünü açık bırakırsan.
üstlerde sıkıntı olmuyor da altlar benim olmuyor.
Yani kolunu eğer şey yaparsan, şöyle sıvarsan biraz hafif.
Kollarını şöyle yukarı doğru sıvı hafif. Çek çek. Komple biraz daha çek bence. Önünde açık oldu. Yani biraz büyük tabii ki sana da.
Bunun fermuarlarını çok seviyorum. This
Bir de kendi hırkanı giy istersen.
Evet bence de. Çünkü bununla kendi hırkam arkadaşlar daha iyi oluyor.
Burayı da bu hale getirdik.
Batırdım bu arada tekrar arkadaşlar. Çünkü bunu daha yıkamadan giydiğim için içindeki pülçükler çıktı. Ve annem yine halıları süpürmek zorunda kalacak. Özür dilerim anneciğim. Bu da benim hırkam. Ama buna ben zaten bayılıyorum. Çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Neden bilmiyorum ama öyle. Şimdi giyiyorum. Süveter gibi <laughs> giyiyorum çünkü önünü açmak zor geliyor. Bakın. Bu arada içindeki karakterle hırkamın renkleri uyumlu. Bakın. Önünü açayım mı?
Bu da yakıştı bunun üzerine. Yok, kapalı güzel. Düğmeleri siyah gibi ya.
Kemik. Durun. Kollarını düzeltelim. Evet. Bir şekilde. Bu da bir kombin. Yani bence gerçekten çok... <gasps> Aa, şeyi getirmeyi unuttuk. Siyah omzu açık bluz.
Onu sonra artık gösteririz.
Onu bir önceki videoda var. Ona gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani bizim alışverişimiz bu şekildeydi. Daha nice nice alışverişlere diyorum. Sizleri çok seviyorum. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Sağlıklı günler diliyorum.